Merhaba arkadaşlar. Bugün hava çok güzel. O yüzden dışarıda bahçede çekim yapmak istedim. Böyle güneş var, gün ışığı vuruyor ve ben bir şey yaptım. Suda şişen toplar varmış. Onları aldım ve suya attım. Yeni yeni şişmeye başladılar şöyle. Şöyle yapalım aslında. Bir şey yardımıyla karıştırmamız gerek onu. Şöyle göstereyim size. Çok güzeller, rengarenkler. Bir an önce şişip kocaman olmalarını bekliyorum. Ne kadar büyüklükte olduklarını bilmiyorum. Umarım çok büyük olurlar. Şimdi şunu şöyle alalım. Yanımızda dursun. Hem bu arada nasıl şiştiklerini de görmüş oluruz. Bugün çok eskiden öğrendiğim bir şey yapalım dedik. Bugün kağıt bardaklarla, ki plastik de olabilir, telefon yapacağız. Nasıl yapacağız? Ben nasıl öğrendiysem size de öyle yapayım diyorum. Aslında biraz daha kalın bir ip olmalı. Ama benim elimde şu an inceler olduğu için incelerle deneyeceğim. Öncelikle büyüklerinizden izin alarak yanınıza makas alın ve ip alın. Büyüklerinizden mutlaka izin alın. Çünkü onların daha sonrası için ihtiyacı olabilir bu iplere. Aslında şöyle yapıyoruz. Bununla olmasa da olur ama bunları kullanacağız. Çünkü bardaklarımız çok güzel. Şöyle oluyor. Yine büyüklerinizden izin alarak ucu çok sivri olmayan şöyle yumuşak bir iğneyi kağıdın tam ortasına şuraya batırın. Şimdi destek almam gerekeceği için şöyle yapıyorum. Zaten kağıt olduğu için hemencecik deliniyor. Diğerine de aynı işlemi uygulayacağım. Bunu da yapalım. Girmiyor. Bastıramıyorum. Evet. Bununla da oldu. Şöyle ikisini de delik yaptık. Şimdi ipimin bir ucunu bu delikten, siz mümkünse daha kalın bir ip kullanın. Eğer annenizde varsa yün ip olabilir, kışlık örgü ipi olabilir. Çok da güzel olur. Biz bunu yapıp çok çok eğlendik. Hala da eğlenmeye devam ediyoruz. Bunun ucuna şöyle iyice çıkmasın diye düğüm atın. Evet. Bakın düğüm attığımız için şöyle çıkmıyor. Şimdi bir ucunu kesip diğerine şöyle takıyorum.
Aldım. Şöyle güzelce düğüm atıyorum. Tekrar atayım, daha kalın olsun, çıkmasın diye. Aynı yerden düğümledik. Şimdi ikisi de elimizde. Düğüm içinde mi? Evet. Şimdi bakın ikisi de çıkmıyor. Biz ne yapardık? Biz bunu daha uzun yapardık. Bir odadan bir odaya yetişecek şekilde ve kulağımıza koyup konuşurduk. Hatta aslında bununla bile oluyor. Şöyle. Telefon, telekulak. Çok güzel oluyor. Böyle konuştuğunuz zaman onun sesini böyle yankı şeklinde duyabiliyorsunuz. Bunu annenize, kardeşinize, arkadaşınıza, herkese deneyebilirsiniz. Dediğim gibi sizin ipiniz daha kalın olmalı. Normal dikiş ipi olmamalı. Örnek veriyorum. Şu kalınlık iyidir mesela ama bende bu kadarcık olduğu için çok kısa, düğüm atmaya bile yetmez. Şöyle olursa eğer mükemmel olur ve bir telefonunuz olmuş demektir artık. Şimdi bunları farklı bir şekilde değerlendireceğiz. Bardağımız var. 2 tane bardağımız. Örnek veriyorum, bunu kalemlik yapmak istiyorsunuz. Diyelim ki güvenli makasınızı içine koydunuz. Diyelim ki kurdelanız var. Kurdelanızı, malzemelerinizi koyacaksınız. Koymak istiyorsunuz. Öncelikle tekrar büyüklerinizden izin alıp makası elinize alıyorsunuz. Bu nasıl? Daire şeklinde değil mi? Burada zaten hali hazırda bir delik var. Tam karşısına, yani buradan deliyorsanız tam şurasından bir delik açacaksınız. Şimdi size göstereceğim. Delmeyi kolaylaştırmak için orayı şöyle birazcık, evet, şöyle yapacağız. Ve tam karşısına, bakın burayı deldim. Şu deliği tam karşısına şurayı bir de deleceğiz. Evet. İki karşı tarafı deldik. Bakın şöyle ışık giriyor, içinden görünüyor. Aynen öyle. Bir de şurayı. Burası ve burası. Evet. Kurdeleniz varsa eğer şanslısınız. Benim kurdelem var. Kurdelenizi geçirin içinden. Kurdeleyi geçirdiniz. Bu arada balonlarımız, topçiklerimiz gittikçe şişiyor. Çok güzeller. Şimdi bir düğüm attınız. Bakın bir düğüm attım, normal geçirdim. Buradan gelmiyor. Tam karşısına şöyle bir düğüm daha atıyorsunuz. Şu şekilde.
Evet. Şimdi yanınızda böyle taşıyabileceğiniz kolaylıkla bir kaleminiz var artık. İçine ops, kaleminizi, kurdelanızı, başka neyimiz var? Şöyle bir ip daha var, ipimizi. Ops. Ama neden kayıyor bu? Kaymaması gerek. Şöyle. Heh. Belki ağırlığı bu tarafa veriyor ya, ondan olabilir. Mesela şu an olmuyor. Evet, şöyle. Çok da güzel oldu. Örneğin şöyle sukulentiniz varsa içine koyabilirsiniz ve rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Şöyle. Bunu böyle bir yere asabilirsiniz. Duvara asabilirsiniz mesela. Şöyle asabilirsiniz. Bu arada topçiklerimiz de alemde. Topçiklerimiz. Bakalım onlara. Yavaş yavaş şişiyorlar. Ne hale gelecekler çok merak ediyorum. Bunun içine sokayım mı? Yavaş yavaş şişmeye başladı. Au, au, au. Her yere dağıldılar. Şöyle. Hemen dağılanları suya geri kavuşturmalıyım. <laughs> Birazcık düşürdüm yerlere. Onlar için yapabilecek bir şeyim yok. Evet. Onları suya geri atıyorum ki şişmeye devam etsinler. Şimdi bunu iki saplı yaptık. Bir de bunun üç saplısını yapalım. O da çok güzel olur. Hatta çok çok daha sağlam olur. Küçük güvenli makasımızı yine elimize alıyoruz. Şimdi bir üçgen düşünün. Nasıl bir üçgen? Üçgen nasıl sağlayabilirim? Üçgeni ben şuradan sağlayabilirim. Evet. Bakın mesela bu bir üçgen. Üç köşesi var. Şöyle, şöyle ve şöyle. Üç köşesi. Biz de tıpkı bu üçgen gibi 3 tane delik belirleyeceğiz burada. Yani şöyle diyeyim. Bu tepesi olsa şurada da 2 tane yanlarında olacak. 3 delik açacağız. Böylece içine ne koyarsanız koyun, nereye koyarsanız koyun, isterseniz elinizde taşıyın. Dengesi bozulmaz ve düşmezler. Öncelikle bir tepe noktası belirliyorum. Tepe noktasını şurası olarak aldım.
Eğer ki şöyle keserseniz mesela, elinize bu arada çok dikkat edin bunu yaparken, şöyle, sonra da şöyle yaparsanız bakın burada tertemiz bir delik oluştu, hem de üçgen oldu. Şimdi onun tam karşıt iki tarafını, bir tarafını burası belirliyorum. Yine aynı şekilde şöyle ve şöyle. Şimdi ne oldu? Bu tepesiydi, yanı. Şimdi bunun tam şurasını yapmalıyım. Şöyle yaptım ve şöyle yaptım. Evet, gördüğünüz gibi üçgen köşeli. Aslında oralarını üçgen yapmayı planlamamıştım ama çok iyi oldu. Kurdelamız vardı. İple de yapabilirsiniz. Ama kalın ip olsa daha iyi olur dikiş ipi yerine. Şöyle. Bir kurdelayı buradan geçirdim. Düğümlerinin içte olmasını isterseniz içine, dışta olmasını isterseniz de dışına atabilirsiniz. Ben düğümlerinin görünmesini istiyorum. O yüzden dışına yaptım. Aa, burada bir topçuk kalmış. Bu da şurada olsun. Buraya da şöyle düğüm atıyorum. Evet. Bir tane kaldı. Süper. En tepesine eşit mesafe belirleyip oraya düğüm de atabilirsiniz, dikebilirsiniz. Ben şimdilik şöyle bir, ops, bu değil. Evet. Ben şimdilik oraya bir firkete takmak istiyorum. Çünkü daha sonra istersem düğümlerim, istersem de dikerim. Şimdi şöyle yaparsanız eğer eşit mesafeyi belirleyebilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle firketemi taktım. Eğer siz düğüm atarsanız çok daha sağlıklı olur. Şimdi yan dönüp dönmeyeceğini test edelim. Çok merak ediyorum çünkü dönecek mi dönmeyecek mi. Şimdi buraya koyduk. Ne koyabiliriz? Şunu koyabiliriz. Gördüğünüz gibi bu hiçbir şekilde dönmüyor. Çok çok daha sağlam oldu üçlü. Şöyle. Evet. Ben bunu da çok beğendim. İkisini de çok çok beğendim. Bu arada toplarımız şişiyor. Ben daha sonra onlar iyice böyle kocaman olduktan sonra fotoğrafını sizlerle paylaşıyor olacağım. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.